Canlarım yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Allah işinizi rast getirsin. Bugün babaanneniz size karın dolması yapacak. İşkembe dolması canlarım. İnşallah bakarsınız, sizler de yaparsınız. Malzemelerim bir kase pirinç, iki sivri biber, iki adet soğan, salça, toz biber, karabiber, tuz, kıyma. Canlarım, karının işkembe dolmasının içi etli yaprak gibi hazırlanır. Yoksa zar gibi deri yenmez, ben bilmem. Şu bir adet karınım. Bak karını temizlerken şimdi hazır alınıyor da canlarım. Karını hayvan kesilip öyle temizlenip temizlenmeden çıkınca içine dışına toz kireci ekin, poşete koyun, beş dakika bekletin. Ondan sonra hortumu tutun, elinizle bile sıyırsanız yışmak gibi oluyor. Bak bu karınımın üstüne ben bir çorba kaşığı kadar sirke dökeceğim. Bak sirke. Sirkede bekletiyorum. Çok yıkadım. Bir de kemik. Kemik konur. Pişerken de gösteririm. İlik gibi olur. Bir tane böyle denemenizi isterim inşallah. Ben malzemelerimi hazırlıyorum. Malzemelerimi hazırlıyorum. Biberimi, soğanımı doğradım. Şimdi pirincini koydum. Kıyması, salçası, baharatları, karabiber, toz biber, tuz. Şimdi ben bunları yoğurmaya başlayacağım inşallah. Canlarım, bugün sizlere karın dolması yapacağım. Bak, karınları şöyle güzel güzel keserseniz biçimlice doldurabilirsiniz. Kenarının köşesinin kalın yeri olursa bak onu da dolmanın yanına şöyle parça parça pişirebilirsiniz. Bak şöyle biçeceğin kumaş gibi. Vay anamın canına değsin, ciğerim anam bunu bir severdi. Ama benim yaptığımı daha çok severdi. Kızım sen iyi yapıyorsun diye.
Bak bu sert yerlerini doğruyorum böyle. Yumuşak yerlerini de kesiyorum. Şimdi gösteriyorum. Bilirsiniz canlarım, bunu bilmeyen yok da. Yine de ben anlatmak şeysi duydum. Bak şunu şöyle büyükçe kestiniz miydi? Bunu ortasından kesiyorsunuz. Şimdi doldurmaya başlayacağım inşallah. Karınımı doldurmaya başladım canlarım. Küçük küçük kesecikler halinde dikiliyor. Böyle böyle bitireceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi. Canlarım, karın dolmamı, işkembe dolmamı yani pişirmeye başlıyorum. Önce ben bir parça kemikli et korum. Sonra işkembelerimi. Bir kaşık salçam, toz biberim, tuzumu özleyeceğim şimdi. Salçamı, biberimi, tuzumu attım. Bunu karın dolmamın üstüne ilave ediyorum.
Su kıvamı bakın canlarım. Batası. Biraz batasından az koydum şöyle. Biraz daha ilave edeyim. Üstüne de sıvı yağ gezdiriyorum. Bu kadar. Pişmeye bırakıyorum inşallah. Bugünlük de bu kadar. Karımın, karınımı doldurdum, pişirdim canlarım. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Seven var, sevmeyen var. Bilmem de bir dedim, değişiklik olsun dedim. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin.